Keşke böyle bir şey yaşamak zorunda kalmasaydın. Cihan'dan bunları duymadan onu anlayabilseydin.
Anlamıyorum mu sanıyorsun? Neler yaşadığını, ne kadar üzüldüğünü.
Bu basit bir üzüntü değil Dilan. Çocuk travma yaşadı.
Evet. Ama
Aması falan yok. Cihan'ın durumu ortada. Vazgeç artık, kabullen. Bu hayatta her hatanın affı olmaz. Anla.
bu senin görüşün. Ben...
Sen affettin. Biliyorum. Kolay olmadığını da biliyorum. Ama yaptın. İstedin ve yaptın. Ama Cihan bunu istemiyorsa onu zorlayamazsın Dilan.
Mesele Cihan değil Baran. Sensin. Eğer sen affedersen her şey değişebilir. Biliyorsun bunu. Senin gücün buna yeter. Düşmanlıkları bitirmeye bile. Daha evvel de yapmıştın. Yine yaparsın.
Benim kardeşim kahrolurken ben kimseyi affetmem Dilan. Bak ben de istemezdim böyle olmasını. Ama hayatta her şey bizim elimizde olmuyor. Bazen bir seçim yapmak zorunda kalırız.
İnsan sevdikleri arasında nasıl seçim yapabilir ki?
Haklıdan yana olarak. Hem sen demiyor musun zaman iyileştirir diye? Zamana bırak biraz. Belki ileride düzelecek.
Ya her şey için çok geç olursa?
Belki de acele edersek her şey daha kötü olacak. Cihan'ı düşün Dilan, Cihan'ı. Dinle onu. Onu anlamaya çalış. Kendini onun yerine koy biraz. Senden sadece bunu istiyorum. Lütfen.
Alo. Gül, iyi ki aradın. Aklım sendeydi. Nasılsın, iyi misin? İyiyiz biz. Yani işte elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ben de. Ben de Gül. Hiç vazgeçmeyeceğiz.
Ama benim çabalarım sonuç vermeyecek sanırım.
Niye öyle dedin ki şimdi? Bir şey mi oldu?
Aslında oldu. Fırat Mardin'de iş buldu. Biz birkaç güne gidiyoruz.
Gerçekten mi? Demek ki az zamanımız kalmış. Ama pes etmeyeceğiz. Siz hiçbir yere gitmeyeceksiniz. İzin vermeyeceğim ben buna.
Yani bu iş olmasaydı belki bir şeyler yapabilirdik ama bir iki güne neyi düzeltebiliriz ki? Fırat çok kararlı. Hemen işe koyulmak istiyor.
Ben de çok kararlıyım Gül. Baran'la konuşup engel olacağım ona. Sen sakın üzülme, tamam mı?
Tamam. Asıl sen bizim için üzme kendini. Halin ortada zaten. Biz başımızın çaresine bakarız.
Ben dikkat ediyorum kendime, merak etme. Hadi seni çok öptüm. Fırat'a selam söyle.
Aleykümselam. Söylerim. Allah'ım sen bize yardım et. Şu zor günlerde dayanma gücü ver ne olur.
Baran.
Ne oldu, sen iyi misin?
Yok ben iyiyim ama Gül'le konuştum.
Dilan bir şey oldu sandım.
Evet olmuş. Fırat Mardin'de iş bulmuş. Bir iki güne gidiyorlarmış Baran, bir şey yapmamız lazım.
Dilan biz az önce ne konuştuk seninle?
Tamam karışmayacaktım. Zamana bırakacaktım. Ama gideceklermiş Baran, anlamıyor musun? Her şey için çok geç olabilir.
Sakin. Tamam sen sakin ol. Bir yolunu bulacağız.
Gitmelerine izin vermeyeceksin değil mi?
Söz vermiyorum, elimden geleni yapacağım.
Biliyordum. Onları bir başına bırakmayacağını ben biliyordum. O zaman ben içeri gideyim.
Niye topluyormuş bizi Dilan? Yeni bir havadis mi almış?
Bilmiyorum, bana bir şey söylemedi. Bizimle konuşacakları varmış.
Hanımlar, nasılsınız?
Nasıl olalım kızım? Senden iyi bir haber var mı diye toplaştık işte.
Bir haber var aslında. Çok da iyi sayılmaz ama...
Deme. Başlarına bir şey mi geldi yoksa?
Yok Kader abla. Öyle bir şey değil. Sakin ol. Fırat Mardin'de iş bulmuş. Bir iki güne Mardin'e gideceklermiş.
Eyvahlar olsun gitti evladım. Getirebilene aşk olsun artık.
Henüz gitmedi. Ama vaktimizin çok az kaldığını söylemek istedim.
Ah ne yaparsak boşa artık. Ne onları tutabildik, ne bizim oğlanları yumuşatabildik.
Azade Hanım, daha ümitsizliğe kapılmak için erken. Gitmediler ki henüz. Hem siz kararlı olduktan sonra gitseler bile geri getirirsiniz onları. Yeter ki vazgeçmeyin.
Ben vazgeçmem ama gücüm yeter mi orasını da bilemem.
Yeter Kader abla. Bizim gücümüz her şeye yeter. Ben Baran'ı ikna etmek için elimden geleni yapacağım. Ama sadece Baran'la olmaz. Kudret Baba'yla Cihan da yumuşamalı. Bir kez daha deneyelim şansımızı. Ne dersiniz?
Ben varım güzel kızım. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Kızımdan vazgeçmem.
Tamam o vakit. Beni de kat. Bakalım artık elimizden ne gelirse.
Fırat Mardin'de iş bulmuş baba. Oraya yerleşeceklermiş.
Ne diyelim oğlum, hayırlı uğurlu olsun.
Bu kadar mı, başka bir şey söylemeyecek misin?
Kendi kararı oğlum. Ne söyleyebiliriz ki?
Bilmiyorum. Şu durum herkesi etkiledi. Kader abla, Dilan, babaannem. En azından burada İstanbul'da kalmalarını sağlasaydık.
Üzülürler tabii oğlum. Kolay şey değil.
Belki Fırat böyle uygun gördü. Burada durmak istemedi.
Bana pek öyle gelmiyor baba. Fırat'ın etraflıca düşündüğünü sanmıyorum. Ruh hali ortada. Yalnız kaldı. Ve savruluyor gibi geliyor bana. Sonuçta o da bir karabey. Bizim Fırat'ı düşünmemiz lazım. Diyorum ki İstanbul'da kalmalarını sağlayalım. Hiç değilse elimiz üzerlerinde olur.
Doğru diyorsun oğlum. Gitmesine izin verirsek iyice sırtımızı dönmüş oluruz. Bir karabeye sırt çevirmek bize yakışmaz. Ama bu saatten sonra elimizden ne gelir oğlum?
İstanbul'da bir iş bulsak tabii bizim bulduğumuzu bilmeyecek. Bilirse kabul etmez.
Öyle. Evi barkı terk edip gittikten sonra bizim bulduğumuz işe asla girmez.
Gel.
Selamlar. Müsait misiniz?
Buyurun.
Dilan, Fırat'ın Mardin'de bir iş bulduğunu söyledi.
Evet öyleymiş. Biz de şimdi onu konuşuyorduk. Ne yapabiliriz acaba diye.
Tabii siz daha iyi bilirsiniz ama Fırat'ın bir başına Mardin'e gitmesi dosta düşmana karşı hoş görünmeyecek gibi geldi bana.
Öyle. İstanbul'da bir iş bulmamız gerek ama bu saatten sonra bizim bulduğumuz işi mümkün yok kabul etmez.
Eğer izin verirseniz yardım etmek isterim.
Nasıl?
Hatırı sayılır bir çevrem var malum. Ve hala beni kırmayacağını düşündüğüm dostlarım.
Mutlaka öyledir de
Fırat'a uygun bir iş bulabilirim.
sizin teklifinizi de kabul etmez.
Olabilir ama müsaade ederseniz bir de ben konuşmak isterim Fırat'la. Belki ikna edebilirim.
Ama kaybedecek bir şey yok sonuçta.
O zaman ben müsaadenizi isteyeyim. Malum vakit dar.
Size kolay gelsin Sabiha Hanım.
Teşekkür ederim.
Baran hemen gelmen lazım.
Ne oldu yine?
Soru sorma da yürü artık. Hadi.
Hasbinallah. Dilan söylesene ne oldu diyorum.
Çok fena, çok.
Allah Allah.
Görüyor musun bak?
Odaya mı bakayım?
Hayır bebeğim.
Dilan beni korkuttuğunun farkındasın değil mi?
Bence de kork. Çünkü durum çok kötü.
Bu oyun daha bitmedi mi?
Bitmedi. Çünkü oyun değil.
Ne peki? Ciddi ciddi eğitim mi bu şimdi?
Evet. Bebeğimiz aklımıza günde kaç kere geliyor mesela?
Hiç gelmiyor. Oyuncak olduğu için hiç gelmiyor.
Haklısın. Gerçek olsa çünkü şu an yeri göğe inletmişti. Sonuçta altını kirletmiş.
Neyse benim işim var.
Baran Karabey pes mi ediyor?
Pes etmek demeyelim de ne yapmaya çalıştığını anlıyor diyelim.
Pes ediyor yani.
Ya sabır. Tamam. Tamam. Ne yapacağım?
Bez burada.
Ya sabır. Gel çirkin kızım gel. Altını değiştirelim de annen kızmasın bize.
Dur. Örtüyü altına ser önce.
<clears throat>
Baran ne yapıyorsun?
Ne oldu yine?
Ay bir de üstüne bastın.
Abartma istersen.
Tamam. Peki şu an sakince söylüyorum. Ama biraz acele etsen iyi olur. Bebek üşür çünkü. Ay dondu yavrum dondu.
Hı. Al, oldu mu?
Sence oldu mu?
Bence gayet güzel oldu. Şimdi müsaadenle ben işin başına gideyim. Sırada ne var?
Maması.
Tamam. Peki. Ona da peki. Gidiyorum. Mamasını yapıp getiriyorum. Oldu mu?
Geç gelmeyeceksen olur tabii, niye olmasın?
Al bakalım. Tamam mı? Oldu mu?
Sen yat kızım öyle. Bakalım olmuş mu?
Bak bakalım olmuş mu?
Sıcaklığı tam olması gerektiği gibi. Bir daha bakayım. Vallahi tam olmuş. Sen nasıl yaptın bunu böyle?
Zor olmadı.
Kopya çektin değil mi?
Yasak mıydı?
Haklısın. Değildi. Ama eğitimimiz devam edecek. Bakalım bundan sonra öyle her şeye kopya çekebilecek misin?
Dilan bak, anlıyorum seni. Neyi anlatmaya çalıştığının da farkındayım. Evet, ben Gül kadar senin yanında olamayacağım. Onun gibi sana güven de veremem. Ama bu benim kötü bir baba olacağım anlamına gelmez.
Sen çok güzel bir baba olacaksın. Benim bundan hiç şüphem yok.
O zaman niye zorluyorsun?
Gül benim arkadaşımdı. Biz onunla hayaller kurduk. Kız kardeş hayalleri. Erkekler anlamaz. Kızlar her şeyi biraz da arkadaşlarıyla yapmak ister. Şimdi o gidince ben tek kaldım, ne bileyim.
Ben elimden geleni yapacağım Dilan. Ama şu an önemli olan Cihan. Bu değişmedi. Bunu konuştuk biliyorsun.
Cihan affederse geri dönmelerine izin verecek misin?
Babamla da konuşmam lazım.
Yaşasın. Kudret babamın kalbi yumuşacıktır. Eminim ben, affeder Fırat'ı. Bakma. Bir şey demiyor da çok seviyor. Çok üzülüyor. Anlıyorum ben.
Dilan, kızım Baran sana bir şey söyledi mi?
Söylemedi Azade Hanım. Bizimle konuşacakmış. Tek bildiğim bu.
Hayırlara vesile olsun inşallah.
İnşallah.
İnşallah hanımım, inşallah.
Olsun olsun bu kader. Ben bizimkileri biliyorum. Şimdi demediklerini komazlar. Peşlerini bırakma. Öyle de böyle bir araba dolusu laf.
Hemen umutsuzluğa düşmeyin Azade Hanım. Belki de iyi bir şey çıkacak altından.
Ben de biraz korkmuyor değilim. Ama Baran'a güveniyorum. O bizi üzmeyecek.
Fırat da İstanbul'da kalmaya ikna oldu gibi. Ama ben konuşacağım yine onunla tabii. Burası da yatıştı mı? Şimdi olmasa bile kısa zamanda hallederiz biz bu işi.
Hadi inşallah. İstanbul'da kalsınlar da varsınlar aynı çatı altında olmasınlar. Ben ona da razıyım artık.
Bu böyle gitmez baba.
Öyle oğlum. Arada kaldık iyice vallahi. Bir yanda evdekiler, bir yanda gözümüzün nuru Cihan.
E görüyorsun vazgeçmiyorlar.
Farkındayım oğlum. Anam ne yaptı etti beni haksız çıkardı neredeyse.
Gidip konuşalım.
Hadi.
Hanımlar, kaç gündür ne yapmaya çalıştığınızın farkındayız. Artık yeter. Durmanız lazım.
Ama Baran.
Biz babamla düşünüp taşındık. Ve bir karar verdik. Fırat ve Gül eğer isterlerse konağa dönebilirler.
Oh, biliyordum. Biliyordum.
Şükür. Gözünüz aydın Azade Hanım.
Sağ ol. Sağ ol Sabiha Hanım. Sağ olasın.
Ama önce Cihan'la konuşacağız. Ona göre.
Bak Kader ablam, duydun mu? Demiştim ben sana.
Çok şükür kızım, çok şükür. Hakkın ödenmez.
Artık bütün aile için tek bir amaç olacak. Cihan'ın kalbini yumuşatmak.
O iş bende. Cihan'la ben konuşacağım.
İyi düşünmüşsün oğlum. Cihan seni ezip geçmez.
Bence de. Hem ben Cihan'ın affetmek isteyeceğine eminim. Sadece bizim desteğimize ihtiyacı var.
Gel oğlum.
Abi. Ben de seninle konuşacaktım.
Abi.
Cihan bir şey mi oldu?
Cevahir. Cevahir cezaevinden çıkmış abi.
Avukat sana ulaşamamış. Beni aradı şimdi. Haberiniz olsun diyor.